Yaşatma ve onlara duyduğu minnetinde bir göstergesi. Bunu ifade etmemiz gerekiyor. Konuşma yaptığı yer önemli. Konuşma yaptığı yerde verdiği mesajlar daha da önemli. Bunu daha da önemli hale getiriyor. Orada az önce Gürbüz Evren'de dediği gibi, sizin de bahsettiğiniz gibi her şeyin bir vakti var ve o vakit yaklaşmıştır cümlesinin altını Türkiye'nin bugün içinden geçtiği süreçle aslında özdeşleştirebiliriz. O vakit terörsüz Türkiye vaktidir. O vakit Türkiye yüzyılı vaktidir ve Sayın Devlet Bahçeli bu vizyonu ortaya koyarken aslında yıllardır ifade ettiği Lider Ülke Türkiye 2023, 2023 Lider Ülke Türkiye vizyonuyla aslında terörsüz bir Türkiye'nin, terörden tamamen kurtulmuş, teröre kesif bir darbe indirilmiş bir Türkiye'nin önünde daha umutlu günlerin olacağını defaatle ifade etmişti ki bugün de aslında bunun vurgusunu yaptı. Yıllardır bahsettiğim, hedef gösterdiğim o gün yaklaşmaya çok yakındır, o vakit gelmiştir diyerek aslında bunun mesajını verdi. Ve buradaki diğer vermiş olduğu mesajlar da bu mesele üzerinden terör meselesinin Türkiye'nin gündeminden tamamen çıkarılması için Sayın Devlet Bahçeli'nin 1 Ekim'den bu yana almış olduğu tarihi inisiyatif üzerinden Milliyetçi Hareket Partisi'ni haksızca eleştirenler, ona istikamet çizmeye çalışanlar, sık sık şehitlerimizi, ülkücü şehitleri kullanarak Milliyetçi Hareket Partisi'nin bu süreçte üstlenmiş olduğu rolü Sayın Devlet Bahçeli'nin uzattığı eli karalamaya çalışanlara da içimizden devşirilenler bize istikamet çizemezler, bizi karalayamazlar diyerek bu mesajını verdi. Ve Türk milliyetçiliği maskesi takanlar bugün Milliyetçi Hareket Partisi'ni suçluyorlar. Ama bunlar devşirilip içimizden gittiler ve gittikleri yerlerde geçmişte bugün terörsüz Türkiye isteyen DEM Parti ile en hızlı ve sıkı ittifakı yapan kimseler olduğunu da unuttular minvalinde açıklamalarda bulundu. Bugün yapmış olduğu açıklamanın iki önemli ayağını bunlar oluşturuyordu ve Sayın Devlet Bahçeli aslında bugün bu kararlılığı ortaya koydu. Ülkücü şehitlerimizin hiçbirisinin boşuna şehit olmadığı, işte bugünler gelsin diye o toprağa düştüğünü de bugün oradan bir kez daha haykırmış oldu. Çünkü Milliyetçi Hareket Partisi'ni bu konular üzerinden eleştirmeye çalışanlar, pazarlığı içerisinde olduğunu söyleyenler, Milliyetçi Hareket Partisi'nin sanki geçmişteki söylemlerinin bugün aksini ifade etmeye çalışan bir partiymiş gibi göstermeye çalışanlar aslında sürekli ülkücü şehitler üzerinden bir demagoji yapıp onları siyaseten kullanmaya çalışan kimselerdi ve onları da içimizden devşirilenler olarak niteledi Sayın Devlet Bahçeli de. Burada aslında bugün evet Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de çok önemli bir görüşme vardı. DEM Parti'nin Sayın Devlet Bahçeli ziyareti vardı ve biz bundan sonra da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde artık çok fazla gündeme gelinen, çok hızlı anların yaşanacağı bir mesai sürecini göreceğiz aslında bu süreçten sonra. Bu bayrama kadar aslında hızını da kesmeyecek bir süreç. Türkiye Büyük Millet Meclisi çalışmalarını bayrama kadar hızlandıracak ve 10. yargı paketiyle ilgili kararlarını da komisyondan geçirerek genel kurula getirip bunun yasalaşmasını sağlayacak ki ben bunun bayrama kadar gerçekleşeceğini düşünüyorum ve bunun için de Türkiye Büyük Millet Meclisi aslında çok önemli görüşmeler önümüzdeki süreçlerde de yapacak. Yarın yine Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Sayın Numan Kurtulmuş, Sayın Devlet Bahçeli'yi ziyaret edecek ki görüşmenin odağında da muhtemelen bu konular konuşulacaktır.
Evet.
Yani özellikle PKK'nın fesih sürecinden sonra işte bu 10. yargı paketinin içerisinde yer alan kanun değişiklikleri ve yeni anayasa sürecinde neler yapılması gerektiği ve Sayın Devlet Bahçeli'nin önerdiği Milli Birlik ve Dayanışma Komisyonu'nun nasıl teşekkül edileceği de ve buna başkanlık yapması gereken ismin de Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Sayın Numan Kurtulmuş'un olacağı teklifi, Sayın Devlet Bahçeli tarafından dile getirilen teklif bu görüşmenin ana gündem maddesini oluşturacaktır.
Evet.
Yani Sayın Devlet Bahçeli 100 kişilik bir komisyon önerdi. Bunun içerisinde mecliste grubu olmasa bile temsil edilen bütün siyasi partilerin en az bir milletvekiliyle, bir temsilciyle orada temsil edilmesi gerektiği ve iki de uzman bulundurması gerektiği görüşünü ileri sürdü. Çünkü kamuoyunda fesih sürecinden sonra bir pazarlık algısı oluşturmaya çalışanlar, acaba PKK niye silah bıraktı, bırakır mıydı ki, ne olacak ki bırakacak soru gibi soru işaretleriyle bu süreci enfekte etmeye çalışanlara yönelik Sayın Devlet Bahçeli bir ön aldı ve bu süreç önü alınamayan, sonu uçuruma sürüklenebilecek kısır tartışmaların da önüne geçsin diyerek mecliste bütün siyasi partilerin çatısı altında, bütün siyasi partilerin uzlaşmasıyla oluşturulacak bir komisyonda bunların konuşulması gerektiğini ve bu komisyonun da ayrıca bütün Türkiye'de sivil toplum örgütleri olsun, dernekler olsun, vakıflar olsun, bütün görüş bildirmek isteyenlerin de görüşünün alınacağı bir komisyon haline dönüşsün ve milletin iradesi o komisyonda bu konuyla alakalı tecelli etsin ve bu konuda barışın iki kanatlı kuş olduğu Sayın Devlet Bahçeli tarafından ifade edilen bir tarafının 27 Şubat ve 12 Mayıs'ta gerçekleştirilip diğer tarafının aksak bırakılması bu barışın ikliminin tamamen oluşmasını sağlamayacağı için Sayın Devlet Bahçeli bu komisyon çalışmalarının için komisyon çalışmalarıyla da bu sürecin zarara uğramaması, enfekte olmaması için uzlaşma zemini oluşturulması gerektiğini ifade etti ve burada da Milliyetçi Hareket Partisi komisyon içerisinde en çok milletvekili ve temsili oranına sahip olan parti olsun demedi.
Önerisi var, evet. Son cümle olsun Kadir Bey.
Bunu dikkatinizi çekmek istiyorum.
Peki. Peki.
Bu süreci Sayın
Bayram sonrası o zaman.
Osman Bey, bir şey ekleyebilir miyim?
Devlet Bahçeli ben